Hepinize yeni bir bölümden <laughs> Hepinize yeni bir bölümden merhabalar arkadaşlar. Resident Evil Village. Oğlum burada kaldığımızı unutmuşum. Kaldığımız yerden devam ediyor. Üçüncü boss'ta kaldık. Bataklık boss'unda kaldık arkadaşlar. Şurada bir şeyleri falan filan açacaktık, edecektik. Ya ben bir kayda başlıyorum, telefon çalıyor. Bir kayda başlıyorum, konuşamıyorum. Yeter artık daha. Bu boss'u bu bölümde halledeceğim bu arada. Ne oldu ya? Arkadaşlar bütün bok çukurlarının, ya şöyle deyip durmasam mı artık? Bütün tuvaletlerin kapısını açmışım ve başarım kazandım bu yüzden. Ya beni ne sanacaklar ya? Beni ne sanacaklar? Ana bir tane daha mı e, windmill var? Ya dabık vuramıyoruz. Yani dabık vuramayan insan bu arada Resident Evil'ı oynamasın yani. Hakikaten söylüyorum. Bu nedir? Ver abi. Silah mı la? Bir şeyler toplatıyor bunu. Aferin gerizekalı.
Ugh, seriously?
Şuraya gideceğiz o zaman biz. Ya mal. Ya kanka. Kanka bunu da mı kırdın la? Bak bu şeyimiz yok bizim. Bizde bu şeyden yok. Allah Allah. Oyun sonu itemi mi o kardeşim? Ver gitsin işte. Hmm. E tamam buradan geçiliyor ya. Aa arkadaşlar en son burada deniz canavarı vardı. Ben unuttum öyle bir şeyin varlığını ha. Söyleyeyim size. Ay!
Not looking at fish food.
Uy! Ha, balık yemi olduk ya. Balık yemi olduk. Ay! Köprüyü kurdu. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Ödüm patladı lan. Tam da hatırladım, tam da hatırladım. O sessizlikten dolayı hatırlamışım. Ben bomba. Bomba. Gel buraya, köprüyü kur. Ay vallahi bastım. Hii! Geldi. Nasıl nasıl kaçtı? Ay. Bu altın da benim.
Damn.
Hmm. Güzel. Sevdim bu bölümü. Puzzle'lı mazıllı kaçacağız bundan. Ay. Dur ayol. Şu, orayı nasıl açacağım? Dur bakayım.
Ah, it stinks.
Uy. Mutasyon bulaşmış buraya da. Hiç özlememişim. Aha. Aha. Bu neyle ölecek lan? Resident Evil ve Deniz Canavarı Sevdası. Resident Evil dörtte dediler ki bu şey kısa sürdü. Bu deniz canavarı aksiyonu kısa sürdü. Ay! Kısa sürdü. Gitti. Hemen geçmem lazım. Hemen dediler. Buraya da koyalım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ne yaptığıma dair benim de bir fikrim yok ha. Sormayın. Ben öyle ilerliyorum. Bunların hepsine basacağım. Burada bir mantık var. İlla, illa bir mantık var. Tabii, tabii efendim. Bu ne oğlum? beş bin tane. Gözlüğüm yok ki. Bir, iki, üç. Sıralamam yanlıştı. Anladım. Sıralamam yanlış oldu. Onu bir tekrar yapacağım şimdi. Turuncuları açıyor. Mavileri açıyor. Ve beyazları açıyor. İşte mantık. Arkadaşlar bir dakika. Turuncu, mavi, beyaz yaparsak ya da turuncuya en ilk, tamam, ilk turuncuya bas. Sonra mavi, sonra beyaz. Ya bir deneyelim. Turuncu, mavi, beyaz. Turuncu. Ay. Vallahi yaptım ha. Dur lan. Mal. Çabuk lan. Konuşuyor. Bunun için buraya mı girdim? Ben malım ha. Aa, aa, lütfen. Şöyle çıkıyormuş gibi yaptım.
Manyak ha bu. Beni izle anne falan diyor mal. Heh. Nereye geldik? Ayı. Bu neydi? Bir köprü daha koydu. Ay. Şimdi aynı yere geri çıktım mı? Yani aha da girdim. Bunu da alacağım. Ay çok heyecanlı bir bölümle giriş yaptık arkadaşlar. Çok eğleniyorum şu an. Bu burada başka yapabileceğim bir şey yok zaten. Bastır gitsin. Ama benim mermim az ha. Benim bu ustayla savaşacak mermim.
Caught myself a big one.
Aşağı atlıyorum.
We need to get out of here.
Çıkalım da. Aa nasıl çıkacağım oradan peki ben? He tamam çıkılıyormuş. Anlamadım ki arkadaşlar. Oradan koşarak çıkıldığını anlamadım ki. Çıkamıyormuş gibi hissettim. Bu salakçaydı, kabul ediyorum. Ay hayvan. Hayvan ne ki? Hayvan ne ki? Dev hayvan, dev hayvan. Ay hayvan. Ver. Vallahi sorgulamayın arkadaşlar ne yaptığımı. Açık ve net söylüyorum, ben de bilmiyorum çünkü. Bazen. Bazen kafam çalışıyor. Ha bir dur be. Aa, ha bu susmadı. F. Lara Croft. Lara Croft gidiyor. Of ne eğleniyordum var ya Lara Croft'ta.
Neredeydi o? Şimdi o şey. Arkadaşlar anladım. Elektrik sesi geliyor ya her taraftan. Her yerde bir cızırtı var. Biz çalıştırmışız bunu. Turuncu, turuncu, turuncu. Mavi, mavi, mavi. Hmm. Ters dönmüş o. Ben yukarıdaki şeylere göre yaptım tamamen. Işıklara göre yaptım. Aha, Loch Ness canavarının ölümü geldi.
Got it.
Ne yaptık onu şimdi? Find a way out. Öldü mü? Nereye gidersin Osman? Dur ben de geliyorum. Geliyorum, bekle. Güneşli bir gün. Mother Miranda bana beş tane insan getirdi köyden. Tıpkı sor istediğim gibi. Tekrardan köyden insanlara ihtiyacım olacak falan yazmış. İşte salak salak deneyler yapıyor. Ama bir boka yaramıyor bu deneylerim. Ne? Ben şu an hiçbir şey yapamıyorum tabii. İçindeki insanı vuracağım.
I guess I gotta do this.
Oh my god. Hani öyle bakma. Niye benden öptünüz? Ay! Nereye gitti ağzındaki? Patla! Ağzına tükürdü. Basıyorum olmuyor. Ay! Al bunun üstüne. Otur.
Ah. Bura açılmış. Şuradan bir şeyler toplayayım da benim bomba yapmam lazım. O nedir? Ah ben salak. Ben salak. Ay. Bombam vardı ya. Atlatırız ya. Kolay bu. Üstüne gittim. Yani yapacak bir şey yok. Bunu bekleyemem. Senin Allah belanı versin. Ay.
In death as he was in life. Disgusting.
Ha bunun patlaması daha büyük mutasyon yarattı ya dünyaya. Evet, şimdi üçüncü boss'umuzu da hallettik. Gerçekten e, bu en kolayıydı. E, net söylüyorum. Hani hem mental açıdan hem diğer her şey açısından en kolay en kolay olanı buydu. Diğer enaktarı da bulmuş olduk böylece. Hmm.
You're better off than I thought.
Düşündüğümden daha iyisin.
Who's that?
Kimsin sen?
Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters.
You're the last asshole in my way, aren't you?
Tanışmıştık diyor daha önce.
You've got fight.
Hmm. Sen benim yolumdaki son şeysin.
I'll give you that, Ethan.
Köpek.
But what's the plan when you have all four flasks? And
Not trying to get on my good side?
Sana yardım edebilirim.
I don't get cocky.
Benimle iyi geçinmeye mi çalışıyorsun?
I'd kill you if you weren't worth the trouble.
Pislik yapma. Ya bunu yaptığımızda peki ne çıkacak karşı?
First, head back to the graveyard.
Mezarlığa geri git.
Self-centered prick.
Aha! Bundan yerleştirmiş işte.
Is that alive?
Canlı mı bu diyor. Evet canlı. Kado neydi ya? Ama Heisenberg, Heisenberg dedi ki bu yüzden hepimiz birer gül oluyoruz. Seremoni e, hepimiz beraber olmadan gerçekleşmez. Ama e, anne çok fazla umursamadı bunu. Anne çocuğunu canlandırdığında bana ne olacak? Ay, ben onun gerçek çocuğu değilim. Beni terk mi edecek? Hayır, öyle bir şey istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Son boss'umuza doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Artık altı kanatlı bir enaktarımız oldu. Artık şu salak şeyleri açabiliyorum.
Artık açabiliyorum. Bir tane bir tane şey de vardı. Köyün orada vardı. Bak onu hatırlıyorum, onu unutmadım. O benim aklımda kaldı. Köprüyü açan bir tane vardı. Onu açacağım. Bu bir. Ver. Bu bir arkadaşlar. Haydi kış. Kış. Allah Allah. Bir de sizle mi uğraşacağım ya? Kargasınız oğlum siz. Allah seni kahretmesin. Geri dönüyorum. Hmm, şunlar ses çıkarıyormuş. Uçanlar. Ses çıkarıyormuş. Bekle bir dakika geleceğim. Bekle gerizekalı. Ha bu nedir ya? Vallahi beynim döndü. Hani böyle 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 döndü beynim. Sağ ol canım. Yeter sizde ha. Gelecekseniz gelin kardeşim. Bunlar da korkudan gelemiyor artık. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Korkudan gelememekteler. Bu ne? Ha bunlara ne yaptınız? Ne oldu? Ay. Ay sen burada mısın? Ben de seni arıyorum. Mal. Aha. Şuradan yol var. Ve hazineye gidiyor. Hazine burada arkadaşlar. Ama her hazine almaya çalıştığımda karşıma zorlu bir düşman çıkıyor. Mother Miranda bana dağı verdi. Artık bir sürü Cadou Experiment'ı deneyi yapabilirim. Bu benim gizli özel laboratuvarım. Cadou Experiment'ı deneyi yaptım bugün. Ama hepsi bir dağınıklık yaptı. Ya bu işte bir şeyler yapmış falan filan. Ne bu ses çıkaran? Kapandı ses.
Abicim ses benden mi geliyor? Yukarıya sağdan çıkıyormuşuz. Ha sensin. Aha bir tane daha yapıştırdım. Hadi bay bay. Geliyormuş bir de. Geldim. Oğlum sen de mi benimle ipe bindin arkamdan? Kanka öl. Huu. Arkadaşlar buradan aşağı doğru salını veriyorum artık. Köye doğru herhalde geri dönüş yapacağız. İlk önce de mezarlığa uğra dedi bize abimiz. Buradan demiş, ok burayı gösteriyor da. Kim diyor bunu bana? This way demiş. Sağ tarafı gösteriyor şimdi de ama. Bekle kardeşim, benim burada alacaklarım edeceklerim var. Evet. Geri geldik. Kızımızın kalan kısmını yerleştiriyoruz. Son bir parça kaldı kızımıza kavuşmamıza. Bu arada buraları hiç bilmiyorum. Ya kızımın yaşayacağını biliyorum ama şeyden biliyorum. D L C olmasından dolayı biliyorum. Vallahi onun dışında cidden hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Kızımız nasıl canlanıyor bu şeyden ortaya çıkıyor.
Ah, <laughs> my apologies.
Oraları bilmiyorum arkadaşlar. Hep beraber. Oo, bir servet.
This is Lord. Aha!
Ya bunu da arada kullanıyorum. Bari power'ını birazcık arttırayım.
Delighted to.
Evet arkadaşlar, şimdi köprümüzün oraya geri geldim. Takıntılı bir insan olduğum için tek köprüye geri geldim. Bakalım ne çıkacak bu tarafımızdan. Ben balık istiyorum bu arada. Biraz daha balık bulursam eğer çok güzel e, tarifimi tamamlamış olacağım. Buraya ne bokuma geldik biz buraya, affedersiniz. Ana. Nereye gidiyor bu? Bakalım. Ne kaybedeceğiz ki? Azıcık gezinelim. Belki bizi balık tutulan bir alana götürür ya. Arkadaşlar. Mağara var orada. Görsel olsun diye mi koydular acaba?
Dur, park edemedik. Ya balık yok. Nereye geldik ya? Dimitrescu var şurada. <gasps> Dimitrescu'nun hazinesi şurada. Arkadaşlar. Buraya bakmam lazım. Hayda. Oğlum. Ben şu an görev şeyini takip etmiyorum. Aha, yine aynı puzzle. Arkadaşlar hazine odasını keşfettim. O zaman burayı sonradan gelmek için koymuşlar. Ben diyordum ki şeye geri dönemem. Hani e, bunun hazinesinin olduğu yere geri dönemem diyordum. Ama zaten cranksiz geri dönülmüyormuş. Oo. Çok iyi yapmışlar. Ay bir çıkı, çıkıp duracaklar herhalde bunlar. Arkadaşlar. O kadar mutluyum ki şu an. Orayı nasıl yakacağım ki? Orada başka bir şey var o zaman. Aa. Oğlum siz hep buradan çıkacaksınız mı? Bu da benimle beraber dönüyor. Al yan. Arkadaşlar bunu ateşe verdiğim için başarım kazandım. Hala saldırıyor ama. <gasps> Hmm. En sevdiğim puzzle'lı bir alan. Şimdi burayı nasıl yakabiliriz? Buldum nasıl yakacağımızı. Gel beni takip et. Beni takip et. Haydi.
Ve Miranda'mızın hediyesini de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Abi böyle bir şey olacağını asla tahmin etmiyordum. Buradan böyle bir şey çıkacağını asla tahmin etmiyordum. Ve burayı o kadar güzel yapmışlar ki gerçekten kim düşündüyse tebrik ediyorum. Bitti değil mi? Bitti tabii. Daha ne alacaksın aç köpek? Arkadaşlar bir de şurada bir yer var. Burada bir köprü var. Burayı da bir açalım bakalım. Burada ne varmış? Aa, ben bunu bulduysam şimdi. Huu. Bütün köyü botla dolaşacağım. Yani şu an aslında vardığımız yer e, daha önceden gelmiş olduğumuz bir yer arkadaşlar ama. Aa, anladım. Şeyden çıktığım yer burası benim. Nedir o? Ee, hanımefendinin kalesinden çıkmış olduğumuz yer burası. Arkadaşlar şurada da bir yer var gözüküyor. Ben şu an başka bir yere gidiyorum. Daha önce hiç açmadığım bir yere gidiyorum galiba. Ya bakalım ya. Altımızda araba var kızım, rahat ol. Haydi. Okey. Acaba buradan girmeseydim. Ceremony site'a çıkıyor. Bak burada da Baker, when you take the Baker incident into account, the host of the... Arkadaşlar bunlar bir de buradalarmış. Ya bunlar her yerdeler ya, Chris'ler. Ne oldu? Korkarım sandınız, giremem sandınız buraya değil mi? Ama hayır, benim başıma hiçbir şey gelmez. Siz benden korkun. Seremoni site'a çıktırtmadı ama burası bizi. Geri dönüyorum o yüzden.
Burayı keşfettik. Bu oyunda balık kadar beni daha çok mutlu edecek herhangi bir canlı yok. Haydi gidelim, buraya da bir daha gelmeyiz. Güzel bir şeyler de bulduk. Oradaki canavarlarla da savaşmadım. İçlerinden ne çıkıyor bilmiyorum artık. İnşallah çok değerli bir şey çıkmıyordur ama sanmıyorum. Evet arkadaşlar, ilk e, yemeğimizi de yaptık ve yedik ve canımız e, artık e, ve canımız artık arttı. Ama bura, bu çok fazla arttırmıyor. Hani normal aşamada arttırdı, öyle söyleyeyim. Finest Fish'te yapılan bir yemek var. Bende de zaten bir tane bulmuşum onu. Her bölgede herhalde birer tane olacak. Al bunu buraya koy, boşuna yer kaplamasın bende. Evet arkadaşlar, bu bölümü de güzel bir şekilde hallettik. Diğer boss'umuzu da öldürdük. Deniz canavarımızı da öldürdük. Ee, güzel hazineler de bulduk. Zengin olduk. Baya baya iyileştik şu an arkadaşlar. Bence artık savaşın sonuna hazırız diye düşünüyorum. Bakalım diğer bölümde başımıza neler gelecek. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.